Değil. Kapıyı kapatabilir miyim? Dayı bir çık.
Ya oğlum. Evet dedi.
Boşalt burayı.
Aşağı doğru gelmiş. Burada Clio ile çarpıştı. Clio'dan sonra işte direksiyon hakimiyetini kaybedip 915. sokağın binasına girip durmuş. Araba paramparça oldu haliyle. Ama şükürler olsun çocukta bir şey yok. Olan arabayı olsun, önemli değil. Çocukta bir şey yok. Polis geldi, ambulans geldi, itfaiye geldi. Hepsi toparladılar. Finalde de işte siz geldiniz.
Evet, kaç yaralı vardı? Bir yaralı mı?
Bir yaralı.
Ha.
Sadece o birilerinde araç hasarları var. Başka bir şey yok.
Araca çarptı.
5 tane yukarıda, bir de burada 6, bir de binaya çarpmış 7. Kendisiyle beraber.
Tamam, tamamdır abi, eyvallah.
5-6 tane var. Bizim dükkan orada da vurmuş. Aynen, hepsi hepsi hepsi.
Şimdi bu araba patlasa bir ton para koyarsın.
Kaldırım gidiyor, kaldırım.
Mantarı da alıyor.
Oğlum kamera nasıl çekiyor?
Oğlum ben bu adama kaydı açacağım. Hiç kimse söylemeyin ama.
Instagram NFC.
BMW. Öndekine vurmuş, öndeki de. Hepsi de kamyon. Ünlü olmak istiyorum.
Telefon hep kullanmam lazım.
Şuradan vurmaya başlamış.